Son konumuzda geçtiğimiz hafta tüm ülkeyi üzen şehitlerimiz ve orman yangınlarımız. Öncelikle şehitlerimiz için Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Ee, benim burada sana sormak istediğim, e, ormanlar yanıyor, elektrikten çıktı, P K K ile ilgisi yok deniyor ama hem görüntüler var hem de P K K'nın bir kanadından itiraf geldi, biz yaktık diye. Ee, şehit haberleri geliyor. Hemen ardından devlet kanadından P K K yapmadı açıklaması geliyor. Sürekli biz bir P K K'yı aklama çabası e, içindeyiz.
P K K seviciliği. otuz derece üstünde sıcaklıklar seyrettiği için e, yani şey normal olan akışıyla da ormanda bir yangın çıkmış olabilir. Güneşten kaynaklı her sebepten çıkmış olabilir ama ben P K K'dan kaynaklı bir şey yapıldığını P K K'nın hemen akabinde Cuma günü silah bırakıyoruz diye haberin çıkmasından anlıyorum artık. Çünkü ne zaman böyle bir şey olsa, ne zaman bir P K K mı yaptı denilse, ne zaman bir arkasından P K K yapmadı denilse hemen akabinde bu cuma silah bırakılıyor haberi görüyorum ben. Benim dikkatimi çek.
Teoman'ın müziği bırakmasıyla P K K'nın silah bırakması ölümüne kapışır gibi bir hal aldı artık.
<laughs> Ya komik değil şu an güleceğim ama <laughs> gerçekten öyle. Ben oradan anlıyorum şahsen.